Herkese merhabalar. Ahu Karaduman'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine harika bir konuğum var. Hepsi birbirinden değerli zaten. Banu Karaca ile birlikteyiz bugün. Aslında Soprano Banu desem çok daha iyi hatırlarsınız diye düşünüyorum. Biliyorsunuz inanılmaz bir ses.
Adio, adio querida, no quiero la vida, me la amargaste tú.
Hemen hemen her dilde şarkı <laughs> söylüyor kendisi. Belki bugün sizin için şöyle minik bir şarkı söyler bize. Hoş geldin Banu'cum.
Hoş buldum. Harika görünüyorsun yine.
Nasılsın? <laughs> Sen de öyle.
Teşekkür.
Senin için böyle güzel sorular hazırladım. Ama soruları Banu da bilmiyor kesinlikle.
Heyecanlıyım.
Evet ve gerçekten ilk aklına gelen cevabı verecek.
<laughs>
Bu sözü istiyorum senden.
Tamam.
<laughs> Evet, başlayalım eğer hazırsan.
Tamam hadi.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Evet, adın soyadın tam olarak bütün isimlerin öğrenebilir miyim?
Banu Karaca.
O kadar.
O kadar.
<laughs> Kim koymuş Banu ismini?
<laughs> Net Banu Karaca. Annemle babam ortak karar vermişler.
Neden Banu? Yani ne düşünmüşler?
Ya Banu hanımefendi demek, prenses demek.
Hı hı.
O yüzden herhalde doğar doğmaz anladılar.
<laughs> Bugünleri gördüler.
<laughs> Herhalde.
<laughs> Bir de kardeşi var, o da Ahu.
Ahu, o da çok güzel kız demek. Senin adaşın.
Aynen. <laughs> O yüzden iki kardeş. Tam Ahu Banu uyumlu. Harika.
Kesinlikle.
Nerede doğdun ve nerede büyüdün?
Berlin'de doğdum.
Hı hı.
Berlin'de büyüdüm. Sonra Türkiye'ye yerleşince de Antalya'da devam ettim büyümeye.
Kaç yaşında <laughs> Türkiye'ye geldin?
<laughs> Ortaokuldan itibaren Antalya.
Almanca nasıl?
İyi Almancam iyi.
Gayet iyi. Peki eğitim hayatın nasıldı? Yani bu hem Almanya hem burası zorlukları oldu mu?
İlk geldiğim sene evet oldu. Yani özellikle yazıda ve konuşmada ya da işte konularda hani derslere katılmak istiyorum ama Türkçesini bilmiyordum sorunun cevaplarının. Bir sene kadar zorlandım. Annem çok yardımcı oldu o dönemde. Sonra adapte olduk hemen.
Süper. En sevdiğin huyun?
En sevdiğim huyum dengeyi bulmak hayatta.
En sevmediğin huyun?
Fevri, her düşündüğümü söylemek.
<laughs> Aslında güzel zaman zaman ama.
Başta tepki çekebiliyorum ama sonra mutlaka karşımdaki insanlar, "Aa evet Banu haklıymış." diyebiliyorlar. Şimdi onu törpülemeye çalışıyorum. Yani dizginliyorum kendimi.
Evet. Seni soğuk buluyorlar mı ilk gören insanlar? Yoksa inanılmaz sevmiştim ilk gördüğüm anda mı diyorlar genel olarak?
İlk etapta hemen güven verdiğim söyleniyor ama ben mesafeliyimdir.
Hı hı.
Yani ben herkese hani sevip sevmeyeceğimi bilemediğim için hemen böyle çok sıcakkanlı davranmam. O yüzden sevdiğimle az sevdiğim insanlar arasında fark olsun isterim.
Evet.
Biz de ilk tanıştığımız gün saatlerce konuşmuştuk.
Evet.
<chuckles> Gerçekten evet, aynen, çok güzeldi ama çok zor gerçekten hayatına insan aldığını hani hissettiriyorsun.
Ama bizde öyle bir şey olmamıştı. Evet.
Bir dakika hani konuşabilir miyiz acaba falan şeklinde.
Çok az kişi. Ben yetebilmek istiyorum. Yani mesela sen benim hayatımdaysan, sen beni 7/24 ne zaman aradığında ben sana gelebilmeliyim.
Evet, çok emek veriyorsun. Evet.
Yani senin onu hissedebilmen lazım. O yüzden benim hayatımda çok az insan vardır. Ama onlar bilir ki 7/24 ben her zaman nerede olursam olayım onların yanında olurum.
Tam destek.
Evet.
<chuckles> En sevdiğin karşı cinste isim?
Murat. Saygın Murat.
Bugüne kadar hayatta yaptığın en cesur hareket?
Oo. En cesur. Evlenmek.
<chuckles>
<laughs> Bence o.
Süper. <chuckles> Bir daha asla mı?
Bir daha asla.
<laughs>
<laughs> Bir kere olur o.
Peki.
Düşünmüyorum yani.
<chuckles> İyi bir aşçı mısın?
İstediğim her şeyi evet yapabilirim.
Hı hı. Yapar mısın? Yapmayı seviyor musun?
Sevdiklerime, kendime değil.
En sevdiğin müzisyen?
Puccini.
En sevdiğin kültürel aktivite?
Opera.
En sevdiğin çocukluk anın?
En sevdiğim çocukluk anım biraz haylaz bir şey. Ben küçükken şarkıcı olmak istiyordum çok. Ondan sonra böyle oyuncak mikrofon vardı. Ondan sonra annem de onu bana almamıştı. Almıyordu yani. Sonra böyle Almanların bir kataloğu vardı, böyle alışveriş kataloğu. Ondan sonra oradan sipariş veriyordu annem. Ben de oradan onun kodunu, daha ilkokul 3'teyim, annemin listesine yazdım.
<laughs> İnanmıyorum.
Çünkü listeyi ertesi gün ablam gönderecek. Annem anlamayacak diye düşünüyor.
Hımm. Kontrol yapmayacak belki.
Aynen.
Aynen.
Ama ben de bir çocuk olduğum için yanlış kodu, alttaki oyuncağın kodunu göndermişim.
A! Ne geldi?
Alakasız bir şey geldi yani.
<laughs>
Bunu kim istedi falan arıyorlar, tartışıyorlar. Biz böyle bir sipariş vermedik falan.
<laughs>
Ama sonra benim yaptığım anlaşıldı. Annem daha sonra da o mikrofonu bana aldı.
İstediğini aldın.
Evet.
Yani yine burada hani çocukluktan belli olur derler ya, Banu Karaca'nın evet yani istediğini alma ve başarma <chuckles> durumu burada başlamış yani.
Evet, benim öyleydi. Evet, <chuckles> kesinlikle. Evet, kararlıyımdır.
Süper.
Az şey isterim ama istediğimi başarırım.
Evet, çok net. Evet. Köpek insanı mısın, kedi insanı mı?
Kedi.
Kedi. Takım tutuyor musun?
Evet.
Hangi takım?
Fenerbahçe.
Hiç değiştirdin mi yoksa en baştan beri Fenerbahçeli misin?
<chuckles> Fenerbahçeliyim.
Baban mı Fener?
Babam çok fanatik Fenerbahçeliydi, aynen.
<chuckles> Babalar, <chuckles> babalar ve kızları.
Babamın izindeyim.
Süper. Rüya görüyor musun?
Gördüğüm rüyalar da çıkar.
Böyle hani her gece uzun uzun film gibi rüyalar mı?
Hayır.
Arada bazen mesela gün içerisinde uykuya dalarım. Orada gördüğüm şeyler kesin ve net doğrudur. Bazen eş zamanlı görürüm diyelim. Sana çok değer veriyorum. Sen benim arkamdan bir iş çeviriyorsan o benim rüyama olduğu gibi girer.
Hı hı. <laughs> Koruma.
İnanamazsın. Hani dersin ki kim söyledi, kim anlattı sana bunu? Görürüm, ilginç, bilmiyorum.
O da korumaya alınıyorsun belki de o şekilde öyle kendini.
Kalp temizliği belki. Belki de bilmiyorum hani ne demek olduğunu ama böyle çok anım var.
Peki o şeye eskiden vardı ya hani girerdik internete şunu gördüm acaba ne demek, bakar mıydın?
Ben olayı birebir gördüğüm için bakmama gerek kalmaz.
Ha, hiç aynen.
Ben burada diyelim Banu Karaca oturduğunu, konuştuğunu, ne konuştuğunu, üzerinde ne olduğunu ben eş zamanlı gördüğüm dönemler oldu.
Bayağı. Hımm.
Ya da yeğenlerimi gördüm doğmadan.
Hı hı. A, süper.
Ablamla kardeşime anlatmıştım. Ona ilk başta inanmamışlardı. Yok falan. Sonra şaşırdılar. Çocuklar doğunca ikizler.
Burcun ne? İkizler, yükselenin.
Başak.
O! <chuckles> Sana ne ilham verir?
<laughs> Aa, bana ne ilham verir? Tabii ki aşk.
<laughs> Bir kere, hayatta bir kere aşka mı inanırsın, birkaç kere aşık olunur mu diyenlerden?
<laughs> Aşk. Son aşka inanıyorum.
<laughs>
<laughs> Her seferinde bulduğumu zannediyorum ama aa, bu da değilmiş falan şeklinde.
<chuckles> Birkaç kere aşık olunabilir yani, sıkıntı yok.
<laughs> Yani bence en son bulduğunuz kişi tamamdır, o aşktır.
<chuckles> En sevdiğin Türk kadın oyuncu?
Aa, en sevdiğim Türk kadın oyuncu. Kimi desem? Zor soru. Yani aslında şöyle, hem kendisiyle de bir dizide oynamıştım.
İlk aklına gelen?
Özge Özpirinçci.
Hımm.
Yani gerçekten hani biz onunla birkaç bölüm oynadık ama çok güzel, yani o an tanıştığı insana bile rol veren ve kalp atışını hissetmiştim ben.
Çok iyi.
Ya beni o kadar inandırdı ki o yeni bir oyuncuyu oynuyordu. Ben yönetmendim oynadığımız planda ve o heyecanı bana geçti o rolü.
Hı hı.
O yüzden şimdi ilk aklıma o geldi, onu söylemek istedim.
En sevdiğin tatil bölgesi?
Antalya.
Antalya.
Evet.
<chuckles> Yurt dışı mı senin için, yurt içi mi?
Antalya. Yurt içi. Yani ben Türkiye'de her şeyin olduğunu bildiğim için, hani turizmci bir aileden geldiğim için, hani o yurt dışında çok beğendiğimiz her şey burada da var. Doğa güzellikleri olsun, kültürel güzellikleri olsun, bizde her şey var.
Fazlasıyla. Türkiye'yi bitirdin mi gezmeyi?
Yok.
Yani bitmez.
Ve bence bitmez de yani. Karış karış gezmek lazım ama gezmek lazım kesin.
Ya şey de hani böyle Türkiye'yi tam gezmeden ya da çok önemli yerlerini gezmeden böyle yurt dışını hedeflemek de aslında
Çünkü neden? Reklam.
komik geliyor. Evet.
O bizim zihnimize giriyor maalesef. Biz, evet, tanıtımlar çekici geliyor yani.
Gitmeliyiz.
Bizim burada işte Galata Kulemiz muhteşem ama biz illa gidip işte o Eyfel Kulesi yok, pizza.
Eyfel Kulesi.
Yani onları görmek istiyoruz. Halbuki sadece yaşadığımız şehirde bile neler neler var.
Aynen öyle. Spor yapar mısın?
Çok severim, evet, yaparım.
En sevdiğin spor?
Birkaç, yani son yıllardır Reformer Pilates seviyorum.
Onu yapıyorum.
Haftada kaç gün yapıyorsun?
En az 3 gün, maksimum 4 gün.
Hocan iyi mi?
Evet, <laughs> hocalarım çok iyi.
<laughs> Hocamıza selam buradan.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, öpüyoruz.
Serpil Kocabaş'ı öpüyoruz. Ünlülerin hocası. <laughs>
<laughs> Aynen. Her videomda çektiğim bu ünlülerle videomda hepsinde bu hocam var. <laughs> Serpil hocam ama kim olduğunu gizledik bugüne kadar.
Bir gün onu da ağırlarsın artık Serpil hocamızı.
<laughs> Aynen ağırlayacağım. Evet, en sevdiğin giyim tarzı?
Ben süslü, böyle kokoş giyinmeyi seviyorum. Yani spor bile olsa mutlaka böyle bir şeyler olacak yani.
Böyle takıp takıştırıp. <laughs>
Detaylar olacak.
En sevdiğin erkek oyuncu?
Yerli yabancı fark etmiyor mu?
Fark etmez.
Johnny Depp diyeyim o zaman. <laughs>
<laughs> Fobilerin var mı?
Fobim galiba yok.
Fobin.
Yani geçen yine bir röportajda sormuşlardı hani korkularınız var mı diye. Düşündüm, sonrasında da düşündüm, hiç korkum yok.
Cesurum diyorsun.
Cesurum yani, başa çıkabilirim her şeyle.
Evet. Şimdiye kadar sahip olduğun en iyi öğretmen kimdi?
Rahmetli oldu çok genç yaşta. Buradan da Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Oben Bostancı. Yani o benim hayatımı değiştirdi. Ben normalde başka bir üniversite okumuştum ve artık tekrar okula girmeyi düşünmüyordum. Ve onun sayesinde gerçekten hani özel ders alıyordum. Bir saatlik ücret ödememe rağmen 5 saat, 6 saat benimle çalıştığı olmuştur. Ve kesinlikle klasik müzik eğitimi almam gerektiğini altını çize çize vurgulamıştır ki ben o dönem 7 gün 2 yerde sahneye çıkıyorum. Her gün gazetede haberlerim çıkıyor.
Aslında yeterli denilebilir yani.
Evet, yani hani hiç hayatımı yani tekrardan 4-5 sene beklemeye almayabilirdim.
Almadım.
Ama bunu bana gösterdi. İyi ki de yapmış. Çok genç yaşta kaybettik. Ama çok seviyorum ve çok minnettarım ona.
Ne güzel. İyi ki o şekilde seni görmüş ve sana daha da iyi şeyler katmış, dokunmuş.
Evet, dokunmuş. Diğer bütün iyi hocalarımın vesilesi olduğu için ben Oben Bostancı'yı burada anmak istedim.
Ne güzel. Evet. Cesaretin ve imkanın olsa şimdi yaşadığın dönemde neyi değiştirirdin?
Neyi değiştirirdim? Gerçekten işte az önce de söylediğim gibi çok büyük bir okulum olsun, atölyem olsun, orada çocukları yetiştireyim sanata dair.
Hı hı.
Çünkü çok güzel sporla ilgili mesela haberler alıyoruz. İşte dünya şampiyonası olan kızlarımız, işte yok baskette Avrupa şampiyonu olduk. Ama mesela bu sene televizyona biz katılmadık, yıllardır katılmıyoruz. Yani ben müzisyenler yetiştirmek isterdim kendi dalımda.
Dövmen var mı?
Yok. Çünkü ben değişken bir yapıya sahip olduğum için sıkılırım ben.
Sıkılabilirsin.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki ilk görüşte aşka inanıyor musun?
Kesinlikle. Aşk kadın olduğum için ilk görüşte aşk ya var ya yok.
Hı hı.
Sonradan olmuyor.
Evet, harika bir soru geliyor. Estetiğin var mı?
Estetiğim yok. Herkes burnumu estetik zannediyor ya da bu aralar çok özel şeyler soruyorlar.
Evet.
Vücudumun hiçbir yerinde estetik yok.
Yemek yemeyi sever misin?
Ben stresten yemek yiyenlerdenim. Stresli olduğum zaman evet seviyorum.
Böyle su içsem yarıyor diyenlerden misin yoksa gerçekten yediğinde mi kilo alıyorsun?
Ya aslında bunun arkasına sığınmayı o kadar çok isterdim ki hatta ben dedim kesin dedim hani bende bir şey var.
<laughs>
Ben yani kilo alıyorum, yemiyorum öyle falan filan. Öyle bir şey çıkmadı. Kan testi yaptırdım. Hiçbir şey yok.
Hı hı.
Tamamen fazla kaloriden <laughs> kilo alıyorum.
<laughs> Tatlı mı, tuzlu mu?
Tatlı.
Botoks mu, dolgu mu?
Botoks.
Ne zaman yaptırdın ilk botoksunu?
İlk botoksumu yani kırışıklıklarım açıkçası yer etmeden ben botoks olayı çıkmaya başladığında ufak ufak yaptırmaya başladım.
Hı hı. Sen de kırışıklıkların tam oturmadan
Evet ve hala da aynı kanı.
yaptırılması gereken düşünce, o şekilde düşünüyorsun.
Kesinlikle. Çünkü mesela benim botoksum geçtiği zaman bile aa sende pek bir şey yok ki deniyor.
Hı hı.
Bu benim hoşuma gidiyor.
<clears throat> Bana da çünkü en çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Hani iyice çizgilerim oluşsun, sonra mı yaptırayım, hani daha da mı yaş alayım, o şekilde mi yaptırayım, yoksa şu anda bile yaptırabilir miyim? Kesinlikle hani benim de cevabım bu. Ne kadar çizgiler derinleşirse o kadar botoks yaptırdığınızda hem çok miktarda botoks kullanmak zorunda kalıyoruz.
Evet, zorlaşıyor.
Bu da ifadeyi değiştirebiliyor.
Tabii.
Hem de tutmayabiliyor çok derin çizgi varsa. O yüzden minik minik kırışıklıklar başladığında ufak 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 bu tiyatrocu botoksu dediğimiz şeyden mimikleri değiştirmeden aslında yaptırmak lazım.
Evet, mimikleri çok etkilemeden
Yaşı hiç önemli değil. Bu 25 de olabilir, 20 de olabilir, 40 da olabilir başlangıcı.
olabilir. Genetik bir şey çünkü bu. Ama şöyle bir araya girmek istiyorum.
Hı hı.
Ben seninle işte bakımlarımı yaptırmaya başladıktan sonra aslında hani cildi beslediğin zaman ihtiyaç da olmuyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Yani kesinlikle o bütün çünkü kuruluktan da bazı şeyler kaynaklanabiliyor.
Vitaminlerle, peptitlerle, mezoterapilerle. Kesinlikle. Leke bile kuruluktan oluşabiliyor. Kırışıklık yine çok kuruluktan. O yüzden altı besleyeceğiz. Cildimizin altını besleyeceğiz. İyi ürün kullanacağız. Hala gerekiyorsa da ufak dokunuşlar yapacağız.
Evet, kesinlikle. Dolgu için bile hani o işte altın iğneler yaptık biz hani 4-5 seans.
<clears throat> Hı hı. O dolgu gibi oluyor zaten, dolu dolu.
Evet, direkt her tarafı hani boşalan yerler dolmuştu, hacim kazanmıştı.
Çok inanmıyordu aslında Banu hani cihazlara ve cihazların gücüne.
Evet. Ama sana gelene kadarki deneyimlerimden ben cilt bakımına bile inanmıyordum. Hani hiçbir fark göremiyordum çünkü.
Hı hı.
Ama şimdi biliyorsun bütün eşimi, dostumu, herkesi kapıyorum çünkü %100 hani memnuniyet olduğunu bildiğim için hani beni tanıyan herkes bilir hani ben boşa konuşmam.
Aynen. <chuckles> Evet. Tabii canım, Banu zaten inanıyorsa.
Aynen.
<chuckles>
Kesinlikle yani böyle bir şey olamaz. Ben çok şaşırmıştım yani. Sırf cilt bakımında bile sen hatta ısrar etmiştin ilk geldiğinde.
Hı hı.
Önce cilt bakımı hani ne gereği var işte hiçbir şey olmayacak falan.
<chuckles>
Şok olmuştum çıktığımda.
Evet. En çok zaman geçirdiğin sosyal medya uygulaması?
Instagram.
Sonra?
Instagram. <laughs> Ben hep oradayım.
<laughs> Çay insanı mısın, kahve insanı mı?
Kahve.
Tavla mı, satranç mı?
Tavla. <laughs>
Peki, hayatında ilk katıldığın konser kimindi?
Hayatımda ilk gittiğim konser. Çok Aida Operası. Aspendos'ta. İlk hatırladığım o.
Kaç yaşındaydın?
Ortaokuldaydım herhalde. Yani ilk gösterişli hatırladığım. Yani ondan öncesinde de hani fuara falan giderdik ailemle de. O zaman işte Türkiye'deki ünlü sanatçılar kimler varsa. Ama benim ilk etkilendiğim ve hatırladığım Aida Operası Aspendos'ta.
Seni büyüleyen.
Evet, çok çok hem korkmuştum. Çok büyüktü hani dekor falan ama büyülenmiştim de. Orada bir şey aldım ben. Onun bir zehir, onun ne olduğunu tabii sonradan anladım.
Evet.
O beni çekti.
Nasıl bu kadar enerjik olabiliyorsun?
Sevdiğim insanlarla vakit geçirdiğim için.
Seni... <laughs> Süper. Evet. Son olarak bütün konuklarıma söylüyorum ama seninki sanırım biraz değişik olacak. Senin söylemek istediğin bir şey var mı? Bu şarkı da olabilir tabii.
Şarkı söylerim zaten.
<laughs>
Şarkıyı her zaman söylerim. Söylemek istediğim ya, sevgi, daha çok sevgi.
Değil mi?
Daha çok sevgiye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Sevelim yani, korkmayalım, sevelim. Evet, ben bunu söylemek istiyorum.
Evet, teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Böyle hani seni tanıyanlar bilir. 8 dilde, 13 13 dilde.
13. 13 dilde şarkı söylüyorum ve birçok tarzda.
Hızlı hızlı söyleyebiliyor musun hepsini? Hani aynı anda yapalım mı?
Deneyeceğim şimdi. Yapıyorum aslında ama şimdi yetiştirdiğim kadar olsun.
Aynen, kısa kısa zaten yabancı yok, biz bizeyiz.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Başlıyorum zaman.
Evet.
Que te importa que te ame si tú no me quieres ya? El amor que ha pasado a fama la in Portofino, porque nei sogni credo ancora lo strano gioco del destino a Portofino. D'accord, il existe d'autres façons de se quitter, quelques éclats dove ein bisschen Friede, ein bisschen Sonne für diese Erde, auf der wir wohnen. Otire, otire, kamatoviye, başana, başana, aba. Ena sinafo, perastico, itianche afto, kardiamu, dohura kala kerini. Lily comes when you stop to call her. Lily runs when you look away. Lily leaves kisses on your collar. Lily, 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 stay. Heveslenme boş yere, düşsem de kalkarım.
Sen de kalkarım.
Gece öldürür belki, sabah yine doğarım.
Sonra
Heveslenme boş yere, düşsem de Kalkarım, gece öldürür belki, sabah yine doğarım.
Çok teşekkürler. Sağ ol.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ağzına sağlık. Çok mutlu ettin beni. İyi ki geldin.
İyi ki varsın sen de.
Evet, bugün Banu Karaca ile birlikteydik. Harika bir sohbet oldu bence. Bütün bilinmeyen yönlerini öğrendik. 8 dilde şarkımızı da dinledik. <laughs> Ben çok mutlu oldum. İyi ki geldin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, siz de farklı bir kişiyi, merak ettiğiniz bir kişiyi kanalımda görmek istiyorsanız, eğer tanımıyorsam bile mutlaka çağırırım. İsterse gelir konuk olur. Lütfen bu videonun altına görmek istediğiniz kişileri yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.